Fenerbahçe'nin dinamosu, tekmeye kafa atan adam, Süper Lig'in en iyisi Miguel Crespo, sarı lacivertli takımdaki günleri hakkında ve birçok konuda itiraflarda bulunurken Türk milli takımı için de flaş bir ifade kullandı. Peki siz Crespo'yu Türk milli takımında görmek istermisiniz? Mehmet Aurelio gibi A milli takımda forma giymeli mi? Faydalı olacak mıdır? Bakalım kendisi neler söylemiş. Crespo, Fenerbahçe'deki ilk golümün Galatasaray'a olması benim için çok önemli ve iz bırakan bir andı. O gol özgüvenimi arttırdı ve kariyerim için dönüm noktası oldu. Burada oynayan futbolcular Galatasaray'a gol atıldığında gerçek Fenerbahçeli olacağını söylemişlerdi. Camiamızda Galatasaray'a gol atanlar yer ediniyor. Ben de tarihe geçtiğim için çok mutluyum. Fenerbahçe'ye transferim çok çabuk gelişti. Vitor Pereira beni çok istedi. Fenerbahçe'ye gelmiş olmaktan dolayı çok mutluyum. Çok çalışıyorum. Vitor Pereira'ya minnettarım. Portekiz milli takımı ile Dünya Kupası'na gidemeyeceğim için hayal kırıklığı yaşamadım. Portekizli çok oyuncu var. Bir gün çağrılmak için ben çalışmalarıma devam edeceğim. Türk milli takımından teklif gelirse, bir teklif gelse oturup ailemle değerlendirmem gerekir. Küçüklüğümden beri Portekiz milli takımında oynamanın hayalini kurarak büyüdüm ama Türk milli takımından teklif gelse tabii ki mutlu olurum. Bunu ailemle de düşünmem gerekir dedi. Bu arada Fenerbahçe'nin başarılı file bekçisi Altay Bayındır dikkat çeken açıklamalar yaptı. Altay Bayındır, Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Hem içeride hem dışarıda güzel şeyler söyledi benim için. Hocamız her futbolcusuna destek oluyor. Bu beni üzen ya da mutlu eden bir şey değil. Arada bir şey. Ben işime konsantreyim. İnsanlar beklenti içinde, sabırsızlık var. Bunların farkında ve bilincinde olmak kulaklarını kapatıyor. Gözlerinle odaklanıyorsun. İyi gidiyor her şey. Ufak tefek şeyler olabilir. Kafanda bitirip yoluna devam etmen lazım. Biz de çok şükür ki her maç güzel gittik. Bu da önemliydi. Hocalarımız, yöneticilerimiz ve başkanlarımızın destekleri önemli. Gerekli konuşmaları yapıyoruz. Jorge Jesus'un nasıl bir karakterde olduğunu herkes biliyor. Her anı heyecanla ve fazlasıyla yaşıyor. Her anın önemini ve değerini bilen, tecrübeleriyle aktaran bir insan. Önemli ve değerli biri. Fenerbahçe'miz için çok önemli bir şans. Hem saha içi hem saha dışında oyuncularıyla ilgileniyor, yardım ediyor dedi. Umarız bunlar da sana yarar ve iyi kurtarışlar yaparsın Altay.